Günaydın. Bugün markete gitmeye karar verdim. Çünkü hiç kimse yok. Veya markette zaten o üç harfli marketlerden birisi. Online herhangi getiren kimse yok. Şöyle bir on beş yirmi dakika kadar yürümem gerekiyor. Kolay gelsin. Merhabalar.
Yere böyle.
Aa, markete kadar gideceğim ama nasıl gideceğim ben de bilmiyorum.
Ayaklarına gideceksin, ayaklar.
on beş <laughs> Ayaklarımla gidip ayaklarımla geleceğim.
Ayaklarına gidip ayaklarına geleceksin.
Aynen, araba sattım.
Arabanız yok mu? Sat.
Evet, <laughs> onun için. Hadi görüşürüz.
Ben yap bakalım, ben de yürüyorum lan senin gibi.
Tamam.
Araba yok. Ay ben de yayan var ki.
İyi, kolay gelsin. Sağ ol. Evet, evet. İki tane köy yaşlı. Aşağıya doğru yürüyorum. Aşağı doğru yürümek kolay da sonra çıkarken. Merhaba. Aa, çok güzel. Kırmızı kırmızı. Aa, ne kadar güzel yapraklar bunlar ya. Harika. Bayıldım. Evet, yürümeye devam ediyorum. Büyük bir azimle. <laughs> Ben normalde çok yürüyüşte seven bir insan değilim. Yalan söylemeyeyim. Yani imreniyorum böyle yürüyüş yapan insanlara falan ama bende pek yok.
Evet şöyle <clears throat> ağaçlar yine. Bu arada ayağımda bir hafif acı var. Bir acıma var. O da beni biraz zorluyor. Karşıda yine bir köylü durdu bakıyor ama bilmiyorum kim bu yabancı diye bakıyorlar. Haklılar yani. Ben de olsam ben de bakarım. Üf, toz yaptı ya. Üf, nasıl tozuttu adam. Çok toz yaptı diyorum. Giderken hızlı gitti. Merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Aa, çok güzel. Ay, ben seni yerim ya. Kimin o?
Şimdilik kimin?
Ay canım benim ya.
Arabada gel.
Yavaş ol. Annem dur. Dur dur yavaş. Heh. Ay, yerim ben seni. Sen nereden geldin ya? Aşkım ya. Allah Allah. Bu küçücük ya. Kimin köpeği acaba?
Kimin diye bilmiyorum.
Sahibi vardır herhalde değil mi?
Sahibini bilmiyor. Sahibi var mı yok mu bilmiyorum.
Canım benim ya. Sen niye... Allah'ım ya Rabbim ya. Buralarda böyle minik köpüşler içim acıyor. Ya ne yapacağımı da bilmiyorum.
Öyle evlerde yok bu zaten.
O yerim ben seni ya. Annem senin ne işin var buralarda ya? Hiç kimse de yok, bomboş yer.
Nerede duruyorsun sen?
Ben e, ileride e, geçen yıl, yok hayır, diğer caminin karşı tarafındayım.
Öteki havuzlu yerde mi? Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Oldu hadi.
Sağ ol. Evet, yola devam ediyorum. Merhaba amca.
Ah, böyle minik köpüşleri görünce çok üzülüyorum. Ya diyorum ya, şehirde olsam, <clears throat> bu şehir yani burası köy, yayla. Ben Mersin'de yaşarken çok hayvan sahiplendirmişliğim var. Böyle dağda bayırda alıp arabama atıp götürdüğüm filan ama bu yani şu an hiçbir imkanım yok. Veterinerler çok uzak. Yani Fethiye ve Antalya'ya neredeyse bir buçuk iki saat uzaklıkta, aracım da yok. Yani bir taksi bile yok bu köyde. Mahalle olmuş aslında ama yani nasıl oluyor da anlamış değilim ben. Çok saçma sapan şeyler. Bazen şehirli olmayı özlüyorum. Ee, ya tamam belki hani doğa filan çok fazla yok. Fakat orada da şehir olmasına rağmen e, hayvanları yaşatmak için şans daha çok. Küçük veterinerler her yerde. Hastane var, hayvan hastanesi. Halen daha yürüyeceğim arkadaşlar. Epey bir yürümem.